Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hungry Shark oynayacağız. Yani Türkçesi olarak köpek balığı oyunu oynuyoruz. Sizlerle birlikte başlamış mıyız? Başlamışız. Bu arada merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar şuna şey değil mi? Heh. Burada arkadaşlar bir dakika. İkinci günü biraz geliştiriyorum çünkü çok kötü itici gücü. Ben biraz oynadım arkadaşlar bu arada. Bu arada benim bir tane arkadaşım var. Hasan. Eğer bu videoyu izliyorsan kanalıma abone ol, tamam mı Hasan? Bir de açalım. Çok uçuyor bu. İşçi gücü iyi olmuş. Şimdi. Gel buraya. Oha, yanındaki köpek balığı inanılmaz iyi bu arada. Gel buraya. Hop. Ben ne yapıyorum lan? Evet arkadaşlar, ben bir haritayı alıp geliyorum hemen. Çünkü haritadan bakmam lazım nereye gidecek gideceğimi. Haritayı da tam ezberlemediğim için alıyorum. Hemen bekleyin, reklamı izleyip ben geliyorum bir daha.
Evet arkadaşlar, geldik.
Burada bakalım ya. Burada İki tane dürbünüm var. Burada sandık var mı? Aa, var mı? Bir bekle. Yok. O üç tane var. Arkadaşlar öbür karakterin videomu kimse görmüyor. Tek Hasan. Arkadaşım var. Allah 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 isırma. Heh. Kardeşim şimdi nasıl olmuyor? Ha, altın oldu. Uhuhu, çok iyi. Baltalar işlemez bana. Ben de alamam. Bu burası iğrenç bir yer yani. Lan lan bir şey diyeceğim ha. Balık böyle işlemez.
Evet arkadaşlar, aha yukarıda sandık varmış. Hemen gidelim. Ya boğuldum yeter ya. Üf. Altında mı? Hmm. Çöplere gireceğiz ama. Tamam. Aman aman. Dur. Yemek yemek yemek. Çöp değil yemek. Yemek. Lan yemek ya. Yemek yok, çöp veriyor. Aha geldi. Sen kimsin? Heh, kimse. Ben bunun adını Hiko koydum arkadaşlar. Hiko. Yanında gezdiriyorum böyle. Bazen gezdiriyorum, bazen gezdirmiyorum. Denk gelir. Bir yerde denk gelir. Lan, lan dur otur. Sen bana az önce ateş etmiştin. Beklenmedi. Lan dur dur dur. Daha gözlenmedik buraya. Orası güzel mi be? Ben oraya daha gitmedim. Lan gel buraya. Gel buraya. Oha o ne lan? Çok hızlı. Aha aha. Balina, balina yiyeceğim, balina yiyeceğim. O lan ne kadar, ne kadar şanslıyım ya, ne kadar şanslıyım ya. Ne kadar uzun olacak ya. Eğleniyorum. Uf uf uf, çok güzel bir yerde denk gelmiş. Sen ne diyorsun ya? Bir tane daha beyaz köpek balığı. Aşağılarda inşallah. Ulan güzel, ver ver ver. Çok iyi lan, çok iyi lan, çok iyi lan. Ah, lan bombayı yiyecektim de. Olmadı. Lan oldu. Heh, tamam. Yanımdaki arkadaş yedi. Şöyle bakalım. Nereden kırabiliyor muyuz? Lan aa, buna bak. Oğlum. Sen ben. Tamam. İki, ikiye tek. Biliyoruz. Ama ben ne bitireceğim bekle. Ya yürü git ya, sen ne lan yuvarlak olarak çıkmış. Ulan sen iki saattir bana ateş ediyorsun, gel lan o zaman. Ağzıma kıracağım mı sen? O o lan. Ben yine reklam izlemek zorunda kalacağım öbür maçta ya.
Çabuk şunu yerine geç.
Shark. Evet, Shark geliyor. Oha. Ben geçebiliyor muyum? Geç lan, hadi ben de geçeyim.
Ulan sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun ya? Nereye geçtik ya? Dışarıya mı? Sen ne yapıyorsun böyle? Celil'den sayıyı kaç lira? Hoppala. Burası hayat abi. Uy, helal lan kardeşim. Futbolu hiçbir şey aldı ya. Ne lan? İki tane hamsi. Bir burada bir sürü hamsi var. Gelin buraya. Ha, bir tane tuttum. Ben de göre üzüldüm. Keşke yemeseydim. Ne biçim yüzüm? Para para lazım. Para. Nereden gidiyor? Bir şey yok. Nerede? Nereden nereden geldik? Nereden lan bunlar ölüyor mu? Evet. Bu bunun adı neydi? İki gözlü köpek balığı mı? Yok. Bir şey daha mı işte bakarız. Az önce. Az önce diyorum ya. Biraz sonra bakarız. Nerede? Neyse. Çıkar mısınız zehirli balıklar? Hep Allah köpek balığına gelirse yiyeceğim tabii ki. Siz de isteyin. Ne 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 Aha altına hızlı severiz altına hızlı. Seviyoruz altına hızlı. Kapıyı bir de kadın tutuyor ya. Kadın. O kapıyı da kıramam. Arkadaşlar. Ben de ben bak bak kapıyı tutan yine ısıramaz buraya. Şuna bak. Her yeri ısırılmış. Aa yok abi ben ben seni ısırmaya çalışmıyorum yani. Allah. Abi ben ben beni niye ısırıyor? Ne oluyor lan burası neresi? Lan bura mı? Yok. Tam yemek ver, yemek ver, yemek ver. Güzel. Lan. Oğlum. Heh tamam. Sen bana mı? Sen bana mı? Allah.
Böyle. Ne yapabiliyor muyum? Burada? Allah. Lan, lan, beni, benim geleceğimi nereden biliyorsun? Ha, ha. Arkadaşlar bu arada arkadan ses geliyor. Sorun etmeyin onu. Hı, kır, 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 siz de gelin. Aha. Burası çok kötü ya. Burada beyaz köpek balığı falan var. Ben altına hücumda gözden Allah. Çok merak ediyorum nereye gidiyor. Çok merak ediyorum. Lan burada bir şey var. Lan, lan burası ne? Adam orada niye? O nasıl ölüş lan? Neyse. O yüz yetmiş yedi bin üç yüz elli puan. Güzel. bin üç yüz iki puan. Çünkü me- mega hücum olmadığı için biraz şey. Bakalım. Kalmış. Durduralım iki dakika çünkü yayına geçmiyor. Geri geldik. Bence seksen üç. seksen beş oldu. Annem ne köpek balığı ortada. <laughs> Ya. Arkadaşlar reklam girmişti de. Videoda mıyız? Sen bakmıyorum. Yayındayım. Haydi mi? Haydi. Yaslı çekiç başlı. Ben bunu nasıl bileyim? Çekiç başlı yanlarım da yassı ne? Sapan balığı. O ne lan? Nasıl gülüş? Bak. Bu bu çok klas. Bir de şu. Bir de bu. Bunların ikisi hiç gülmüyorlar. Bak bir de bu. Büyük beyaz bir de megalodon. Bu gülüyor mu? Bu gülüyor. En klasları bence bu. Bir de bu.
Bir de bu. Evet neyse. Biz arkadaşlar videomuzu bitiriyoruz burada. Eğer kanala abone olmadıysanız ve beğenmediyseniz hemen beğenin ve like atın. Like atınla beğeni aynı şey. Abone olun pardon. Yani daha çok bir şey istemiyorum. Yani abone olsanız yeter. Bir de like atsanız bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.